Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bir vlog çekiyorum. Bugünümü de birlikte yaşayacağız, kameram ve ben. Ee, neden? Çünkü canım istiyor. Ee, başka bir sebebi yok. Ee, ben uzaktan okuyorum. Yine ve yine bildiğiniz üzere bütün videolarda bu kelimeyi söylediğime eminim. Ee, ben de uzaktan üniversitemin bir gününü size çekmek istedim bu yüzden. Merak edenler de gelip izlesinler diye. Ee, uzaktan üniversitenin bir gününde arkadaşlar istediğiniz saatte uyanabiliyorsunuz. Ee, tek iyi yanı bu olabilir belki de, bilmiyorum. Hemen kendimi salmamak için erken uyanmaya çalışıyorum ama e, bugün olmadı. on ikide uyandım. E, yemek yedim falan filan derken saat iki buçuk şu anda. E, ve anca oturabildim masanın başına. Çok işlerim var biliyorsunuz ki. Ne yapıyorum e, üniversitemin bir gününde? E, tabletimi açıyorum e, ve oradan derslere gidiyorum ve izliyorum, not çıkarıyorum. Sonra test çözüyorum. Uzaktan öğretime ait testler var arkadaşlar. Oradan e, dersiniz bittiğinde testleri de çözebiliyorsunuz. Şimdi de hiç canım şu anda bir şey yapmak istemese bile maalesef ki ders çalışmak zorundayım. O yüzden e, açalım birlikte, size de göstereyim ne yapıyorum, ne ediyorum. Bugün de hukukun temel kavramlarını ve yabancı dili e, koymuşum. E, bugün onlara çalışacağız arkadaşlar. Ünite birdeyim henüz bunlarda. Bu hafta bütün derslerde ünite birdeyim. Diğer hafta da hepsinde ünite ikiye geçeceğim bu arada. Hiç istemem ama başlayalım bari. Şimdi ben buradan açayım, size de göstereceğim. Size de göstereyim. Ee, bunun kendi uygulaması da var. Ben uygulamayı çok beğenmedim. Oradan çok düzgün bir şekilde giremiyorum. Ee, o yüzden ben bu internetten giriyorum arkadaşlar. Bu öğrenme yönetim sistemine tıklıyoruz. Bu şekilde dersler geliyor önümüze. Hukukun temel kavramlarına giriyoruz. Burada hepsi var bakın. Buradan ben konu anlatımı izleyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi dersim bitti. Videoyu izledim. Not da çıkardım. Arkadaşı geldi bu arada. Sonra da testlerini çözeceğiz. Bakalım anlamış mıyım? Tipim de bayağı kötü. Arkadaş ne haber? Size buraya bir tane Kodaşi'nin bana saldırma videosunu koyacağım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bakın. Şimdi test çözeceğiz.
Arkadaşlar çözdüm soruları. on tane soru vardı. Hepsine doğru yaptığım için yüz aldım. Şimdi de e, sırada yabancı dil dersi var. E, onu da birazdan gireceğim. Ama bu arada ben bir güne sadece iki ders koymakla çok büyük bir hata yapmışım. Çünkü her derste on dört ünite var. Yani on dört haftada anca bitirebiliyorum. Ama on dört haftadan önce geliyor sınav haftası. Bu yüzden yani bir dersin iki ünitesini bir haftada işlemem gerekiyor ki en azından yedi haftada bitsin. Kodaş'ın uykusu gelmiş bakın. Kodaşı. Kodaşı bana. Ya Koda Allah aşkına yeter ya. Of yeter, ne yapıyorsun ya? Ne yaptın?
One hour later.
Arkadaşlar birazcık fazla mola vermişim. Birazcık da ağladım. <laughs> Şimdi tekrar derse oturacağım. Gece dersi var. Onu açacağım şimdi. Gıcık oluyorum kendime ya. Zaten İngilizce biliyorum da neyse. Girelim. Arkadaşlar İngilizce videosunu izledim. Ee, test vardı. beş soruluk. beş soruluk testi de çözdüm. Artık bitti derslerim. Saat dört oldu. Öyle şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Benim İngilizce kendimden de ödevim vardı. İngilizce kursu, kursuna gidiyorum da ben. İngilizce kursunun da ödevleri vardı. Onları yapayım. Sonra şey yapalım. Işık mor oldu. <laughs> Durun gireyim hemen. İngilizce'deki ödevimi de bitirdim arkadaşlar. Ee, şimdi birazcık kitap okuyacağım. Bugün akıllı bir günümdeyim. İyi hissetmek diye bir kitap var. Onu okuyorum. Tabletten okuyorum. Çünkü kitap elimde değil. O yüzden burada okuyorum. Okuyacağım işte. Arkadaşlar şimdi de her gün olduğu gibi bugün de mutfağı toplamaya gidiyoruz. Maalesef ki. Bir mutfak nasıl her gün dağılıyor diye sormayın. Dağılıyor yani.
Go bitch.
Ablamla birlikte gidiyoruz.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Mutfak birazcık dağınık. Tamam, makinede kirlilik var.
Bir, bir şarkılık.
Aynen, bir şarkılık bir mutfak kirliliği mevcut şu anda.
Tekrardan selam arkadaşlar. Videom galiba bu kadardı. Çünkü artık çekecek hiçbir şeyim kalmadı hayatımda. Ya bugün de sırf çekeyim diye çektim aslında. Çok bir şey yapmayacağımı biliyordum. Çünkü erken kalkamadım aslında. Yürüyüşe falan gidecektik. Ama erken kalkamayınca planlarım birazcık ertelendi ertelendi. Modum da düştü. Bu yüzden de artık çekecek bir şey bulamadım. İnşallah başka zaman daha güzel videolar çekerim. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.